Gibi. Aa, sen elmas kazma mı attın bana Tuna? Ben daha şimdi fark ediyorum. Bruh. Neyse. Şuraya da bir havuç çekelim. Ve tabii ki mesela tek para kazanma yolu bu oyunda şey değil. Ee, nasıl diyeyim? Ee, illa madene gitmek zorunda değilsiniz. Basit görevler yaparak da kazanabilirsin mesela bir şeyler. Örneğin ben şu anda tarlada çalışıyorum değil mi? Mesela diyecek ki bir tane e, tarla sahibi. Bu tarla olmasına gerek yok. Herhangi bir tarlası var mesela adamın. Adam diyecek ki abi benim tarlamı işler misin? Sana şu kadar maaş veririm. Bir e, gün batımına kadar. Çünkü biliyorsunuz ekinler sadece güneş varken e, şey oluyor, büyüyor. Diyecek ki adam mesela ben e, gün batımına kadar senin burada çalışmanı istiyorum. Sana karşılığında iki elmas vereceğim. Örnek veriyorum. Bu şekilde görevler alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Yani illaki hani madene gidip şeyi aramakla zorunda değilsiniz. Tek para kazanma yöntemi bu değil. Bu şekilde basit, eğlenceli yolları da var. Ve mesela bu sunucuda bir de şey olayı var. Ee, klan kurabiliyorsunuz. Klan dediğim hani takım yapabiliyorsunuz bazı kişilerle. Örneğin arkadaşınız mı var bu sunucuda? Diyor ki size e, kanka gelsene. Geliyor. Mesela siz geliyorsunuz. Diyorsunuz ki ne yapacağız? Ee, gel benimle takım oluyor. Takım oluyorsunuz. Sonra beraber bir evi falan güçlendiriyorsunuz. Daha iyi oluyor yani. Daha az kasılıyorsunuz. Mesela biriniz Nether'dayken biriniz şeyde gibi. Bu şekilde güzel, eğlenceli yolları var.
Benim şu an otuzdan fazla bir yarım stek demirim var şu an.
Nice.
Bir arsa alınır mı yarım stek demiri? Fiyatları öğrenelim bir.
Alınır. Ee, on altı birim kareye dört demir.
Oo iyiymiş. İyi tamam, ben biraz daha kasacağım. Bir kendime bir yer alayım. Etrafını çevreleyeyim.
Ya mesela sekize sekizlik arazi kaç demir yapıyor? on altı demir mi yapıyor? Aynen öyle. on altı demir yapıyor. Bu arada ben de iyi zaman geçirdim ha tarlada. Ge-, yani çok gereksiz bir şekilde. Burada ne varmış? Depo var. Bakayım be. Depo. Yani basically depo. <laughs> Depo yani. Hani Bu odada da e, devletin meselelerin konuşulduğu çok önemli bir oda burası arkadaşlar. Burada
Aynen zengin oldukça şeyin de artacak. Ee, ne derler ona? Kıymetin de artacak.
aynen. Bu şekilde eğlenceli bir roleplay sunucusu açtık yani. Hayır, bilginiz olsun. Şu anda bir tık optimizasyon sorunları yaşıyor olabiliriz. Ama bunlar da yakın zamanda giderilecek bu arada, bilginiz olsun. Yani
Ya o yeni olduğu için öyle olur yani.
ya tabii ki yani çünkü daha kaç gün oluyor? iki ya da üç gün oluyor olması lazım. Hani milleti toparladık falan. Gerekli ayarlamaları yaptık. Daha şimdi yeni yeni başlıyoruz. Hani öyle diyeyim size. Bu arada ben şimdiden ilk iş ilanını koyuyorum <laughs> arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz. Bu iki tarlada çalışacak adam arıyorum. Günlük e, kaç demir veririm? E, bir günlük çalışmaya on altı demir veririm hocam, bilginiz olsun. Eğer olur da sunucuya katılırsanız e, benimle beraber çalışabilirsiniz yani, bilginiz olsun.
Şey de olsun mu acaba? Seviye gibi böyle muhtar falan öyle şeyler var mı?
Seçim de olacak bu arada. Yani ama bir sunucudaki aktif üye sayısı bir, bir tık artmalı çünkü seçim e, daha erken yani şu an.
Aynen daha erken onlar için. Ama ne kadar erken gelirlerse o kadar çok kasılma, kasılma şansları olur.
Çünkü mesela ileride buradaki görüyorsunuz zaten hani buradaki arsa miktarı sınırlı. Hani belli bir yerden sonra alamayacaksınız.
Aynen. Ben mesela şu an o yüzden bir hemen bir şeye düştüm hemen.
Çünkü
Güzel bir yer beğenip alacağım hemen.
güzel.
Sonra istersem satarım.
Sonra aynen istersen satarsın yani. Bence ticaret gibi, aynen arsa ticareti.
Ticaret gibi.
Ya da mesela çok başka bir örnek daha vereyim. Banka bile kurabilirsiniz bu oyunda. Nasıl olur? Mesela ders aynen.
Demir verirsin borca. Ödemezse öldürürsün.
<laughs> Yok ödemezse öldürmezsin de tefecilik var tabii.
Tefecilik var mı? <laughs> Tefecilik.
Abi bu şeyde, bu sunucuda hayallerin tek sınır. Yani Minecraft
Sınırı, hayallerin sınırı, hayalleriniz.
hayallerin sınırı abi JavaScript'in desteklediği kadar.
Aynen.
Yani gidip birini slayleyemezsin tabii ama P V P kapalı zaten.
Ben Arda keşke yanıma gelebilsen.
Niye, ne yapıyorsun ki şu an?
Bulduğum en büyük mağaralardan birini buldum Minecraft oynadığımdan beri.
F üç F iki yapsana. Belki video sonuna koyarım.
Allah.
Atarsan.
Bakayım bir. Ekran görüntüsü aldım. Ama tam görünmüyor ki. Karanlık biraz. Shader pack açtım. Güzel olsun diye.
Shader Pack'siz de oynanmıyor be. Bu esnada ben Shader Pack'siz oynuyorum bu arada.
Aa, sen senin açman lazım ya. Sen aç shader pack'i.
Ya ben şu an kayıt alıyorum ya. Çözünürlüğü şu an fullledim. on bin bitrate'de kayıt alıyorum. Çok haşmetli gözüküyor. Yani en azından izleyen için güzel olması adına böyle şey yaptım.
Ha. Mantıklı mantıklı.
on bin bitrate de boru değil bu arada. Bayağı yüksek yani.
Benim şimdi yavaş yavaş yukarı doğru çıkmam lazım. Öleceğim çünkü yemeğe ihtiyacım var.
<laughs> Yemeğe ihtiyacım var. Yemek satarım bu arada. Şaka yaptım, sana bedava.
Yanıma gelip bana yemek veremiyor musun?
Aa, sen koordinatını söyle, belki gelirim.
Koordinatımı söyleyeyim, hemen gel yemek alayım senden demirle.
Evet, neredesin?
Ee, eksi yüz kırk sekiz, eksi yüz kırk dokuz, on üç, dört yüz on bir.
Evet. dört yüz kaç demiştin?
dört yüz on bir.
Tamam. Sanırım seni buldum. Çok yakınım ya da. Şu an burada bir yerde olma. Ha, seni görüyorum zaten. Dümdüz aşağı doğru kazıyorum. İnşallah bir şey yoktur.
Düşersin, gelme gelme, düşersin. Çok yüksektesin.
Geliyorum. Geliyorum Eren.
Öl-, ölürsün bak, ben söyleyeyim.
Geliyorum. Geliyorum. Aa! Dur. Suya atlayayım mı?
Atla. Sana dedim bayağı büyük burası.
Suya atladım. Geldim. Evet. Yemek satıyorum. Hazır elin şeydeyken, madem zor durumdasın, hemen sana burada satışı yapayım pahalıya.
Ama pişmiş demirim yok. Cevherim var.
Tam cevher de olur. Biz onu demirin yarısı fiyatına sayarız. Bir şey olmaz.
Kardeşim yarısı olmaz ama.
<laughs> Şey, tamam.
İlk seferlik açılışı özel bir normal demir gibi say.
Açı, açılışa özel sana havuç vereyim. on bir havuç, beş demir.
on bir havuç.
beş demir.
Pahalı değil mi kardeşim ya?
Ucuz oğlum, ucuz.
Biraz indirim yapsan.
Ucuz, çok ucuz. Çok ucuz bu fiyat.
on beş olsun, on beş havuç beş demir.
on beş havucum yok elimde. on bir tane var. İyi hadi dört demir olsun.
O zaman tamamdır, o zaman hemen veriyorum dört demirini.
Seni mi kıracağım?
Bir dakika, ilk önce şunları bir ayırayım.
Dolandırıcılık dediğin nasıl yapılır? İzle bakalım. Arkadaşlar siz de aynen.
dört tane mi veriyorum? Görüyorsunuz pazarlık da var. Pazarlıkta sınır yok.
Ya pazarlıkta sınır yok. Ama ben ne yaptım şimdi?
Al sen de demirini al.
Dedim ki nasıl olsa bu adamın ben benden almak zorunda. Zaten koşamıyor, bir şey yapamıyor. Mecbur yiyecek bunu. Hani mecbur alacak benden. Hani çakallık yaptım biraz. Bir miktar çakallık yaptım. Akıllılık yaptım. Hemen satışı yaptım arkadaşlar. Eren abi gel o zaman bir videoyu bitirelim seninle.
Tamamdır, geliyorum.
Agalar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda, sonraki Minecraft videolarında görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı, videolara like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın ve bye.